Kullandın mı oyunu?
Evet efendim.
Bol versin başkanım.
Tamam.
Yok mu aşağıda? Kimliğini aldın mı?
Çek abi. Sen hep çek. Evet, beni hiç düşünmüyorsun.
Evet Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Yerleştirmeyiz, poz veririz.
Sayın Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Nereye atıyorsun? Hadi çok teşekkür ederim. Ee, ülkemiz açısından demokrasinin ve hukukun e, yerleştiği, oturduğu, halkın tercihlerini yaparken de bu manada birbirinin tercihlerine saygı duyduğu, kutuplaşmanın, kamplaşmanın olmadığı, sandıklar açıldıktan sonra da huzur ve barış ikliminin olduğu bir Adana, bir Türkiye öncelikli hedefimiz. Yani medeni, çağdaş Avrupa ülkelerinde olduğu gibi işte İngiltere arka arkaya iki referandum yaptı. Bir İrlanda'nın bağımsızlığını oyladı, reddettiler. Avrupa Birliği'nden çıkışı oyladılar. Kıl payı işte ikisinden birinde reddettiler, birinde kabul ettiler ama kutuplaşmadan ülke yoluna devam etti. Ee, bizim için de böylesine e, verimli, hoşgörü ortamının, demokratik kültürün geliştiği, yeşerdiği, hukukun üzerine egemen olması noktasında girişimlerin, adımlarının olduğu, bunun gözle görüldüğü e, bir e, sonuç istiyoruz. Akşam da sandıklar açıldıktan sonra e, insanlarımızın birbirine hoşgörüsü iyi olsun diyorum. Memleketimiz için hayırlara, uğurlara vesile olsun.
Sağ olun başkanım.
Buyurun. Kamerasına bakalım, tamam.
O yazının altına.